Merhabalar sevgili öğrenciler. Bu dersimizde hayat bilgisi konularımızdan olan milli ve dini bayramlarımızı işliyoruz. Bunların ne olduğunu tanıyoruz sevgili çocuklar ve bu bayramlar hakkında kısaca bilgiler vereceğiz. Öncelikle şu soruyu soralım. Biz bayramları neden kutlarız sevgili çocuklar? Bayramlarımız bizler için neden önemlidir? Bunu bir düşünelim kısaca. Sevgili çocuklar, milli ve dini bayramlarımız toplu şekilde kutladığımız, yani milletçe kutladığımız önemli değerlerimizdendir ve bu değerler bizlere ne yapar sevgili çocuklar? Geçmişi hatırlatır, geçmişten gelen gelenekleri devam ettirmemizi sağlar. Böylece kültürümüzü, geçmiş değerlerimizi unutmamamızı, her zaman hatırlamamızı sağlar. Bizleri milletçe ayakta tutar sevgili çocuklar. Bu yüzden bayramlarımız bizler için önemlidir. Ve sevgili çocuklar, bayramların bir diğer önemi de birlik ve beraberliğimizi güçlendirmek için kutlanır. Çünkü bayramlarda herkes bir araya gelir sevgili çocuklar, coşkulu olur, kutlamalar yapar, birbirlerini görürler, birbirlerine bayramlaşırlar. Bu hem milli bayramlarda hem de dini bayramlarda geçerlidir. Yani kısacası birlik ve beraberliğimizi arttırdığı için bayramlar bizler için çok önemli değerlerdir sevgili çocuklar. Bizler bayramlarımızı ikiye ayırıyoruz. Dini ve milli olmak üzere. Öncelikle milli bayramlarımıza bakacağız sevgili çocuklar. Nedir bizim milli bayramlarımız? Her sene düzenli olarak kutladığımız yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımız. Cumhuriyet kurulduğu tarihten itibaren her yirmi dokuz Ekim'de biz Cumhuriyet Bayramı'nı coşkuyla kutlarız sevgili çocuklar, milletçe kutlarız. Bunun dışında Atatürk'ün çocuklara armağan ettiği yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı, yine Türkiye Büyük Millet Meclisi kurulduğundan andan itibaren bu bayramı Atatürk çocuklara armağan etmişti ve biz bu bayramı her sene kutluyoruz sevgili çocuklar. on dokuz Mayıs'ta yine aynı şekilde Gençlik ve Spor Bayramımız, otuz Ağustos Zafer Bayramımız, on beş Temmuz'da da Demokrasi ve Milli Birlik Günümüzü yine ne yapıyoruz sevgili çocuklar? Milletçe anıyoruz. Ne dedik yirmi dokuz Ekim? Cumhuriyet'in kurulduğu tarihtir sevgili çocuklar ve her yıl bu bayramı kutluyoruz. Şiirler okuyoruz, yazılar okuyoruz ve gösteriler yapıyoruz. Yani sevgili çocuklar, her yirmi dokuz Ekim'de biz Cumhuriyetimizi tekrardan hatırlayıp coşkuyla kutluyoruz okullarımızda, evlerimizde, farklı yerlerde.
yirmi üç Nisan yine dediğimiz gibi Büyük Millet Meclisi'nin açıldığı tarih ve Türk halkının egemenliğini ilan ettiği bir tarihtir. Atatürk de bugünü ne yapmıştır? Çocuklara armağan etmiştir sevgili çocuklar ve dünya üzerinde kutladığımız tek çocuk bayramı da budur. Atatürk'ün armağan ettiği bayramdır ve her sene coşkuyla özellikle çocuklarımız bu bayramı neşeyle kutlar sevgili çocuklar. on dokuz Mayıs'ta ne oldu? Milli mücadele başladı sevgili çocuklar. Atatürk Bandırma vapuruyla Samsun'a çıkmıştı ve Atatürk bugün de gençlere armağan etmiştir. Bugünlerde neler yapılır? Genellikle spor aktiviteleri yapılır sevgili çocuklar. Çeşitli oyunlar oynanır, gösteriler yapılır. Yine çok eğlendiğimiz ve milletçe kutladığımız bir bayramımızdır on dokuz Mayıs. Peki otuz Ağustos Zafer Bayramı'nı ne zaman kutlarız? Dumlupınar'da Mustafa Kemal'in başkumandanlığında zaferle sonuçlanan hangi savaş Büyük Taarruz'u anmak için kutladığımız bir bayramdır sevgili çocuklar. Her otuz Ağustos'ta zaferimizi kutlarız coşkulu bir şekilde. Sevgili çocuklar, dini bayramlarımız da ikiye ayrılır. Ramazan bayramımız ve Kurban bayramımız. Genellikle ne yaparız Ramazan bayramlarında? Diğer bir adı da şeker bayramıdır. Çünkü bu bayramda şeker dağıtılır sevgili çocuklar evimize gelen misafirlere. Ve oruç tutma ayı olan Ramazan ayının ardından kutladığımız üç gün boyunca süren bir bayramdır sevgili çocuklar. otuz gün boyunca orucumuzu tutarız ve sonra da bu bayramı üç gün boyunca kutlarız. Sevgili çocuklar, Ramazan bayramlarında ne yapıyoruz? Büyük küçük herkesle bayramlaşıyoruz. Büyüklerimizin ellerini öpüyoruz, küçüklerimizle tokalaşıyoruz, bayramlaşıyoruz. Yakın akrabalarımızı, büyüklerimizi, komşularımızı ziyaret ediyoruz. Onlardan şeker topluyoruz ve evimize gelen misafirlere de yine kolonya ve şeker ikram ediyoruz. Böylece sevgili çocuklar birbirimizle daha çok kaynaşmış oluyoruz. Bayramlar da yine insanları bir araya getiren, çok sevinçle ve coşkuyla kutladığımız zamanlardır. Kurban Bayramı'nda da aynı şekilde sevgili çocuklar sevdiklerimizle bayramlaşıyoruz, şekerlerimizi topluyoruz ve kurbanlıklarımızı ihtiyacı olan insanlarla paylaşıyoruz. Yani aslında Kurban Bayramı'nda da yardımlaşma ve paylaşmayı pekiştirmiş oluyoruz sevgili çocuklar. Böylece insanlara da yardım etmiş oluyoruz. Böylece milli ve dini bayramlarımızı kısaca hatırlamış olduk sevgili çocuklar ve bayramlarımızın öneminden bahsettik. Sevgili çocuklar, soru ve etkinlikleri de yaparak konumuzu pekiştirmeyi unutmayalım. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere, hoşça kalın.